Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ho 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 ho.
Sabah geçen ben size de bahsetmiştim yavaş yavaş kurtlar geliyor diye.
Ee,
Sabah canlı canlı bir kurt olayı yaşanmış.
e, üç tane tam malın içinde altta derede gizlenmiştiler. Uğur malı bırakıp gelecekti.
Sen haberin sonradan oluyor herhalde Asker abi.
Ta, telefon etti buraya, dedi ki üç tane kurt.
Şu yukarısı mı?
Şu raste diyoruz abi.
Evet.
Kozoğlu'yla bizim köyün sınırında.
Hı.
Malın içinden çıkıyor yani, bırakmasaydı danaları yiyecektiler. Orada durdur mesela. Sana, sana telefon ettiler, dedi ki Uğur'u çağırsın, köpekler getirsin. Şey yapamadı işte.
Şey azapı mı?
He.
Azap gelsin diye.
Ya azabama getir, getirseydin sen. Kurdu bu bölgede çıkarırdı yani.
Bek, kurtlar bekliyor muydu?
Ya ağır kaçtılar.
Yani şey malın etrafından mı bekliyorlardı?
Ya gittiği yerler yine beklediler. Şimdi it olsa onu burada bırakır mıydı?
Gene bekliyorlar.
Tabii.
Duruyorlar, bekliyorlar.
Tabii. Ya şimdi bak kamerada göreceksin.
Arkadaş çekmiş arkadaşlar.
Ee,
Bu arada Asker abinin oğlu Uğur.
he.
Köyde iki tane Uğur var.
He.
O kısa bir kayıt almış.
He.
Abi şimdi o zaman artık bunlar daha gelirler yani.
Bundan sonra daha zaman çekildi ya, daha bundan sonra çok geldiler. Çiftliğimiz de yoktu şimdi.
E, nasıl yapacaksınız peki?
Ya köpek götürecek. Mesela sizin köpekler mesela bizim sesi açsaydın, bizim sesimize gelseydi o kurdu burada bölgede uzağa götürdü. O,
Bu şey gelmedi herhalde değil mi? Yaşlı boğar.
o buradaydı ya o.
Buradaydı değil mi? Gelmedi.
O, o gelmedi. Ya o gelse o bu yaşlı bir şey yapamaz.
Yaşlı bir şey yapamaz.
Bu, bu olursa. Ona sen bir kurdu götürürsen sen ne diyeceksin?
Aslında sana bir köpek şart o zaman.
E, şart ama işte şimdi daha burada beş on gün kalıp gideceğiz. Şimdi köpek daha getiremez buraya. Sonra her köpeği ben eylemem ki, onlar malda anlamazlar.
Uğur sen olayı canlı yaşayanlardansın.
Hı.
Fark ediyorsun herhalde kurtları. Çok durdular mı hayvanların yanında? Kaç taneydiler? Üç tane.
Yok.
Sen ee, kayıt aldın herhalde. Kaçarken. Tamam arkadaşlar, ben onu Uğur'dan alayım. Videoyu ekleyeyim. Orayı izleyin. Sonra ben de izlemedim. Hem ben de göreceğim. Sonra tekrar devam edelim. Şimdi. Bu küçük e, danaları gözlerine kestiriyorlar arkadaşlar. E, işte böyle hayvanların içinde gezerken işte tek düşen varsa sağda solda onu gözüne kestiriyorlar. E, bizim buralarda bazen biz hayvanları vururuz mesela. Şöyle götürürüz bırakırız. Geri geliriz. E, dört saat sonra beş saat sonra gideriz. E, böyle bir biraz daha otarız. Toplayıp getiririz hayvanları. İşte hayvanlar o zaman tek kaldığı zaman bu kurtlar e, Gayet kolay bir şekilde tek düşürdükleri, gözüne kestirdikleri hayvanı alıp götürebiliyorlar. Orada zarar verebiliyorlar. Azap gel. Bizim Azap'ı şey yapmışlar. Uğur, büyükler miydi kurtlar?
Ben çok yakında görmedim de büyükler yani, fena değiller.
Renk, ne, ne renkler? Griler. Boz kurtlar. Hikmet abi dikkat edin bundan sonra.
Vallahi yapacağım şey yok.
Siz aslında bu kadar şeyiniz var. Yani boğar var sizin kapıda gerçi ama boğar yaşlı bir köpek. Niye adam akıllı bir köpek getirseniz?
Gelseydi iyi olurdu, gelmedi.
Bak görüyorsun bu aralar sıkıntılar başlamış. Şimdi o videoyu ben de izlemedim. Arkadaşın bana attığı videoyu. Ben de sizlerle birlikte izleyeceğim arkadaşlar. Diyor ki ben bir kayıt aldım. İşte ortalığı görüyorsunuz arkadaşlar, bakın böyle. Şimdi az önce abimiz diyor, hayvanlar diyor çekildi artık diyor. Davar, davar sürüsü çekildi. O yüzden artık kurtlar büyükbaş hayvanlara yanaşmaya başladılar. İşte dediğim gibi o gözüne kestirdiklerini, küçük olanları tek düşürürlerse, çoban varken pek kolay olmuyor. Yine çoban eğer kurtlar çok azılı değilse, çok e, şey olmamışlarsa, acıkmamışlarsa bazen çoban da dinlemiyorlar. Ama artık o da herhalde bayağı bir daha kışa doğru girdiğimiz zaman göreceğiz.
Hoş. Kaç tane geçsen aşağıya. Ha. Aha. Ben orada getiriyor, avun avun yapıyor. O bizim, o bizim kimi? Avun, avun şimdi avun gönder. He? Yok.
Gel hadi. Haydi Azap. Gel gel gel. Haydi oğlum benim gel. Haydi Azap. Bak nasıl bakıyor oradan bana. Gel hadi gel. Hadi oğlum.
Gel. Şimdi Karabaşların oraya doğru gittiğim zaman Azap'ın nasıl hareketlendiğine bakın. Aha Boğar geliyor. Boğar. Ne yapıyorsun Boğar? <laughs> Boğar'a bak ısla. Sen mi geldin Boğar? <laughs> Ha Boğar. Sen niye gitmemişsin bugün? He? Bak kurtlar geziyormuş ortalıkta. Boğar. Azap hadi gel. Boğar'a bak nasıl fırladı geldi. Isla duymuş. Ya Boğar'ın bugün keyfi yerinde. Boğar. Tut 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 tut. Boğar. Azap hadi gel oğlum buraya. Boğar. Kim o? Tu. Boğar. Arkadaşlar çok net fazla bilgi alamadık. Zaten görüyorsunuz işleri vardı. Çok da fazla şey yapmak istemedim. Ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım, dediğim gibi ben de o videoyu izlemedim. Ben de oraya ekleyeceğim. Sizlerle beraber izleyeceğim. Boğar nerelere bakıyorsun Boğar? Boğar kurtların kokusunu almış mıdır arkadaşlar sizce? Bugün söylediğimiz yer kurtların geldiği yer şu dağın önü. Yani yakın yerler. Şu an yüksek ihtimal buralarda geziyor olabilirler. Yani böyle çok başka köylere gitmedilerse. Bakın Boğar'ın gözü dağlarda. Boğar nerede? Tut, tut, tut. Aferin Boğar'a. Boğar bugün sen kurtlar var diye mi böyle hareketlisin? Ha? Normalde koşup gelmezsin öyle. Azap. Tut. Bu akşam uyanık olun ha Azap. Bu gece bol bol havlarlar artık. Bu gece mutlaka köydeki tüm köpekler havlarlar. Azap oyun moduna girdi bak. Zeyno oradan geliyor. Bak Zeyno'ya bak şimdi. Azap ne yapıyorsun oğlum?
Sabah kavga ediyordunuz. Zalım. Sabah kavga ediyordunuz şimdi. Azap sen ne yapıyorsun oğlum? Şimdi bu Azap Zeyna ile Sultan'ı yine birbirine düşürecek. Azap kalkacak şimdi. Çıt! Kim o? Sabah e, Zalım ve Yaman bir tutuştular arkadaşlar şöyle. Zalım artık yavaş yavaş sinirini de göstermeye başlıyor. Yani e, o çocukluk artık gidiyor arkadaşlar Zalım'da. Yani böyle birkaç zaman öncesine kadar bu kadar sert değildi. Artık sertleşmeye başladı. Ama şek Yaman. Şek Yaman. Siz de oynuyor musunuz? Kavga mı ediyorsunuz? Birbirinize bakıyorsunuz. Yaklaşıyorsunuz, birbirinizi kokluyorsunuz. Sonra kavga ediyorsunuz. Sultan ve Boğar çiftleştirilmesi söyleniyor. Ben şu düşüncedeyim. Boğar'a yine Boğar gibi kara kırçıl bir dişi getirirsek daha güzel görüneceğini, daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Boğar tam da dediğim gibi bugün gözü dağlarda. Sultan'la birlikte gidiyorlar. Dikkat edin. Sürekli dağlardalar. Normalde oraya kalkıp boş boşuna bakmazlar. Hadi gidelim Azap. Hadi yürü, hadi yürü, hadi yürü. Zaten arkadaşlar biraz hasta gibiyim. Öyle bir kırgınlık var vücutta. Bu biraz soğuk olunca hemen de şey yapıyorum. Normalde çok alışık değilim buraların soğuğuna. Yani yazın gelirdim. Eylül gibi giderdim. Bu arada dağda patlattılar. Bu dağı yapıyorlar arkadaşlar. Orada taşları patlatıyorlar. Hadi gidelim oğlum. Aferin benim oğlum, hadi. Aferin benim Azap'ıma. Bugün Boğar ve sen, tamam mı? Dikkatli olun, bakın Boğar dikilmiş bakıyor arkadaşlar. Hiç kafasını çevirmiyor. Sürekli dikkati orada Boğar'ın.
Hepsi e, kendi halinde. Boğar sürekli dağlara bakıyor. Aslan yokken boğar daha çok ekibe uyum sağlıyor. Fakat aslanla ne kadar iyi anlaşıyorlarmış gibi görünse de aslanın e, boğar huysuzluk yapacağını hissedebiliyor. Bizim köpekler biraz açık kalsın arkadaşlar. Buralarda bol bol geçsinler. Azap da yukarı doğru çıkıyor. Bakın zalıma bakın. Attığı adım bile taklit ediyor. Abisinden öğreniyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.